Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Muratpaşa ilçesinde bulunan Muratpaşa Camisi'ni gezeceğiz. Ee, bu, arkadaşlar bu bu caminin özelliklerinden biri Karaman Bey'i Murat Paşa tarafından e, bin beş yüz elli sekiz yılında yapılmıştı. Hadi gelin arkadaşlar, camiye doğru yol alalım. Arkadaşlar buranın özelliklerinden biri ise de e, burası bitki motiflerinden e, güzelleştirilmiş zamanında. Burası da onun bir e, şeymiş ama şimdiye kadar kökleri bile kalmamış. Arkadaşlar e, caminin içi gördüğünüz gibi karanlık. Arkadaşlar bu motifler eskiden de bulunmaktaymış. Şu resim motifleri gördüğünüz gibi. Sadece üzerinden e, geçmişler.